Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir derste yine karşınızdayız. Haziran ayı çalışma sorularından Türkçe sorularını çözmeye başlamıştık. Sıra Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı kitapçıktaki Türkçe sorularına geldi. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz sözcükte anlam sorusu, gördüğümüz gibi merak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlardan herhangi biri ile kullanılmamıştır? Burada herhangi biri ile dediği zaman dikkat edeceğiz. Yukarıda verilen anlamlardan biri, ikisini de bulabiliriz. Fark etmez. Sadece bir tane bile olabilir ama üçünü de görebiliriz. Arayalım. Önce anlamlara bakalım. Bir şeyi anlamak veya öğrenmek için duyulan istek. Bir şeyi edinme, yapma, bir şeyle uğraşma, hobi olarak düşünebilirsiniz. Düşkünlük, heves. Hemen arayalım aşağıda. Biraz düşünceli, biraz sistemliyim, çaresizliğin tam içindeyim. Merak etme, ben yine de iyiyim dediğinde buradaki merak ne anlamında kullanılmış? Endişe anlamında. Yani endişelenme, ben iyiyim demektir bu. Yukarıdaki anlamlardan herhangi biri değil. Dolayısıyla cevap da bize kendini göstermiş oluyor. Adana'yı işaretleyebiliriz. Peki diğerleri hangileriyle eşleşebilir, onlara bakalım. Dışarıdan bir takım sesler duyduktan sonra merakla dışarı baktım. Öğrenmek isteğiyle baktım. Yani birle eşleştirebiliriz bunu. C'ye bakalım. Oldum olası Arapça öğrenme ve konuşmaya merakım vardır dediğinde heves olarak değerlendirebiliriz bunu. 2 ile değil 3 ile pardon eşleştirebiliriz. Diğerine bakalım. Öğretmenlik dışında biricik merakı futbol maçlarını yorumlamaktı. Burada hobisi ya da uğraşı olarak değerlendirebiliriz. Bu da ikinci ile eşleşecek. Cevabımızın A olduğunu netleştirmiş olacağız ve diğer soruya geçeceğiz. Geldik ikinci soruya, bakalım bizden ne istemiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde empati yapılan bir durumdan söz edilemez diyor. Bakalım empatinin ne olduğunu bilsek de öncülü okuyalım. Bir ince ayrıntı vermiş olabilir. Empati ya da diğer adıyla duygudaşlık, başkalarının neler hissettiğini ve içinde bulunduğu durumu anlamaktır. Hemen bakalım. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. İğneyi kendine batırırsan çuvaldızı batırdığın kişinin ne hissettiğini anlayabilirsin. Dolayısıyla burada empati durumu vardır. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Yani sen başkasına bir şey yapıyorsan sana da yapılacağını unutma. Dolayısıyla kendini onların yerine koy ki yapma. Yani empatiyi buradan da çıkarabiliriz. Bugün bana ise yarın sana. Yani ben bugün yaşıyorum, kendini benim yerime koy. Bu yarın da sana gelecek. Dolayısıyla kendini benim yerime koy anlamını da burada görüyoruz. Empati olabilir. D'ye baktığımız zaman iyi evlat babayı vezir, kötü evlat rezil eder dediğinde burada evlat ve onun iyiliği ve kötülüğü üzerinde durulmuş, empati yapılan bir durum görmemekteyiz. Cevabımızın Denizli olduğunu söyler, işaretler, diğer sorumuza geçeriz. Geldik üçüncü soruya, bakalım ne istemiş? Bu cümleyi dile getiren kişi için söylenebilecek en doğru yargı hangisidir? Seçenekler arasındaki en doğruyu bulacağız. Bunu hatırlatalım. Hemen bakalım, bu ekonomik sıkıntıda bile fakirleri koruyup gözetmeye, yetimleri doyurmaya, ihtiyaç sahibi olanlara yardım etmeye devam edeceğiz.
A ne demiş? Kendi ailesi de ekonomik sıkıntı içerisindedir. Bu anlamı çıkaramayız. Ekonomik sıkıntıda olsa bile ya da ekonomik olarak sıkıntılar yaşasa bile ailesi de ekonomik sıkıntı yaşıyor diyemeyiz. Daha önce herhangi bir konuda sıkıntı yaşamamıştır. Böyle bir çıkarım yapamayız. C'ye baktığımız zaman yardımseverlikten hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Ekonomik sıkıntıda iken bile vazgeçmemiştir. Hiçbir zaman vazgeçmemiştir söylenebilir. En doğruyu aradığımız için D'ye de bakalım. Sadece fakirleri ve yetimleri önemsemektedir. Böyle bir çıkarım da yapamayız. Gördüğümüz gibi ihtiyaç sahibi demiş. Burada genelleme yapmış. Dolayısıyla böyle daraltamayız. Cevabımız burada en doğru olarak C karşımızda işaretliyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Geldik dördüncü soruya. Gördüğünüz gibi bir görsel var. Bu görselle ilgili ki alfabe olması lazım. Soru sorulacak. Bu bilgilere göre duvarda yazan resim yazısının anlatmak istedikleri hangi seçenekte verilmiştir? Alfabe ya da buna benzer soruların çıkma ihtimali var. Hatırlatalım ve öncülümüzü okuyalım. Bilim insanları yaptıkları araştırmalarda yanda bulunan şekilleri inceliyor ve bunun bir resim yazısı olduğuna karar veriyorlar. Bu yazı dilinin günümüzde kullandığımız yazı dili gibi soldan sağa doğru satırlar. Bakın bu çok önemli. Alfabe sorularında sağdan sola mı soldan sağa mı mutlaka bu öncül varsa ona dikkat etmek lazım. Hatta dikkat etmediysek arayıp bulmak lazım. Olup olmadığını kesinleştirmek lazım. Doğru satırlar halinde okunduğunu keşfediliyor. Soldan sağa doğru. Bu resim yazısında kelimelere gelen eklerin önemli olmadığını belirtiyorlar. Ekler önemli değil demektir. Şimdi bu tür soruları nasıl çözeceğiz? Yapacağımız ilk iş şu: şekillerin benzerliklerinden kelimelerin hangileri olup olmayacağını çıkarabilmek. Baktığımız zaman ilk cümlede ve ikinci cümlede ilk kelimenin ortak olduğunu görüyoruz. Hemen buradan elememizi yapacağız. Hatta üçüncü cümlenin ilk kelimesiyle birinci cümlenin ikinci kelimesinin de uyması. Hatta şuradaki uyumu da görüyoruz arkadaşlar. Bunları kontrol ederek elememizi yapalım. Birinci kelimeye baktık. Ava çıktım dağa dedi. İkincisininki avım dedi. Dikkat et, ekler önemli değil demişti. Olabilir. Peki üçüncüsüne baktığımız zaman ikinci kelimeyle uyuyor mu? Çıktım vurulma. Eliyoruz hemen çünkü aynı değil. Bana ben dedi. Ekler önemli değil olabilir. Bak gördüğünüz gibi ne olması lazım? Üçüncünün ilk kelimesiyle uyması lazım iken uymamış. O var burada. Evden yayımı aldım dediğinde ev burada karşımızda. İkincisinin ilk kelimesiyle uymalı. Evden aynen uymuş, hatta ekler de aynı.
İkinci kelimemize bakıyoruz. Yayımı diyor. Üçüncü cümlenin ilk kelimesiyle uyuşuyor mu? Evet, uyuştu. Şimdi ilk cümlenin üçüncü kelimesine bakacağız. Aldım. Alıp dedi. Ekler önemli olmadığı için burada herhangi bir sıkıntı yok. Peki eşleştirebileceğimiz başka bir şey var mı? İkincinin son kelimesiyle üçüncünün son kelimesi çıktım çıktım. Gördüğünüz gibi burada eşleşmenin %90'lara vardığını görüyoruz. Diğeriyle ilgili bir çıkarım yapabiliriz. Aşağıdakini de elediğimiz zaman cevabı netleştirmiş oluruz. Ben demiş, ben diyor, doğru. İkinci kelimesine bakalım ve üçüncünün ilk kelimesine baktığımızda biri doğru biri daima uymadığını görüyoruz. Cevabımızın da C olduğunu netleştirmiş oluyoruz diyelim ve diğer sorumuza geçelim. Geldik 5. soruya. Bu metinden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Hemen bakalım. Uçak gövdesinin biçimi kuşlardan alınmıştır. Uzun geniş ve üstü kavisli kanatların biçimi de kuşlarınkine benzetilmiştir. Uçağın metal kuyruğu bile bir kuşun kuyruk tüylerine benzer. Dikkat, doğadan ilham alma gibi bir çıkarım yapacağız. Kuşun aşırı güçlü göğüs kaslarının yerini ise uçağın çok güçlü jet motorları almaktadır. Hemen çıkarımımızı yapalım. İnsanlar teknolojik buluşlara kolayca sahip olmuşlardır. Geç. Teknolojik aletler bazı canlılardan ilham alınarak yapılmıştır. Evet, yukarıdan çıkarabileceğimiz bir mana var burada. Kuşların kas güçleriyle uçak motorlarının gücü aynıdır. Böyle bir aynılık yok. Ona benziyor diyor. Dikkat edelim. Teknolojik açıdan en önemli araçlar uçaklardır. Bunu da eliyoruz. Cevap olarak yukarıda verilenlerin ilham merkezli olduğu söylendiği için B seçeneği diyeceğiz. İşaretleyip diğer sorumuza geçeceğiz. Geldik 6. ve 7. soruya. Bakalım ne istemiş bizden? Bir toplantıya katılmak için İstanbul'a giden Ayşe, Betül, Ceyda, Deniz, Ergin, Faruk, Gökhan ve Hakan'ın konakladıkları otelin yerleşim planı aşağıdaki gibi olup kaldıkları yerle ilgili şu bilgiler verilmiştir. Bilgiler neler bakalım. Otelde her katta 4 oda vardır ve her odada tek kişi kalmaktadır. Tamam. Ayşe ve Betül'ün odaları yan yanadır ve alt katta yer almaktadır. Numara verilmemiş. Ayşe ve Betül alt katta olacak. Artı diyelim, yan yana olacaklarını da bilelim. Gökhan ve Hakan aynı kattadır. Katları verilmemiş, bilmiyoruz. Yan yana olup olmadıkları da söylenmemiş. O zaman farklı da olabilir. Deniz ve Faruk farklı katlardadır demiş. Bunu da şöyle gösterelim çarpıyla. Şimdi bakalım bizden ne istemiş? Kimlerin kaldığı oda bilinirse herkesin kaldığı kat tam olarak bilinir. Bakın burada mesele iki kişinin odasını bilmek değil aslında, diğerlerinin kaldığı katın net olarak bilinmesi. Hemen yerleştirmemizi yapalım. Numaralar önemli olmadığı için Ayşe ve Betül'ü alt katta bir yere yerleştirelim. Yani 1 ve 2'ye yazalım Ayşe ve Betül'ü. Fark etmez, isterseniz 3 ve 4'e de yazabilirsiniz. 2 ve 3'e de yazabilirsiniz. Bir şey değişmez. Şimdi burada dikkat edeceğimiz mesele şu. Deniz ve Faruk farklı katlarda olacağı için Buraya herhangi biri gelebilir. Yazmıyoruz şimdi bunu. Bu bize şu bilgiyi verecek. Gökhan ve Hakan'ın kesinlikle üst katta olması gerekiyor. Çünkü ikisinin odası da aynı katta olacak. Onları da buraya yazarsak Gökhan ve Hakan olarak yazalım. 7 ve 8'in boş kaldığını görüyoruz. Şimdi dikkat edersek Ceyda ve Ergin, Deniz ve Faruk. Deniz ya da Faruk'tan herhangi birini bilirsek diğerinin yerini de bilmiş olacağız. Doğru mudur? Katını öğrenmiş olacağız en azından. Yani Faruk 8'de dese Deniz'in de alt katta olduğunu öğreneceğiz. Oda numarası önemli değil. Alt katta olduğunu öğreneceğiz. Yani netleşecek. Kesin diyor, bakın dikkat edin. Tam olarak bileceğiz kaldığı katı. Peki hangi bilgi verilirse bizim daha çok işimize yarayacak? Seçenekler arasında mutlaka Faruk ya da Deniz'den biri olmalı. Aynı zamanda diğer iki bilinmeyen yani Ceyda ve Ergin'le de ilgili mutlaka bir bilgi olmalı. O zaman arayacağımız şık ya Ceyda Deniz, Ceyda Faruk ya da Ergin Deniz, Ergin Faruk olacak. Bunlardan birini bulursak cevabı bulmuş olacağız. A'ya baktığımız zaman Ceyda Faruk'u görüyoruz. Aradıklarımızdan biri burada. Ergin ve Ceyda bize ekstradan bir bilgi vermeyecek. Yani Faruk'la Deniz'in farklı katlarını öğrenemeyeceğiz biz. Farklı olduğunu biliyoruz ama en azından birinin katını öğrenmemiz lazım. Deniz ve Faruk zaten birini öğrendiğimizde diğerini öğreneceğiz. Ceyda ve Ergin'le ilgili hiçbir bilgi alamayacağımız için bu seçenekte olmayacak. Hakan ve Ergin'e geldiğimiz zaman Hakan'ın zaten yeri Gökhan'la birlikte belli olacak. Ergin'inkini öğrensek bu sefer de Deniz ve Faruk ya da Ceyda ile ilgili bir bilgi edinemeyeceğiz. Bunu da eliyoruz. Şimdi bakın bu seçeneği uygulayalım. Ceyda'nın bilelim fark etmez neresi olduğu. Sadece yerini belirlersek yani Ceyda 3'tedir desek, Faruk da 8'dedir desek diğerlerinin yerini belirleyebilir miyiz? Evet. Buraya Deniz gelir. Çünkü aşağıda olması lazım. Farklı katlar olacağı için. Ergin de buraya gelir. Gördüğünüz gibi numara önemli değil burada. Kaldığı katları tam olarak öğrenmiş oluruz. Ceyda ya da Faruk'un hangi odada kaldığını öğrenirsek. Cevabımız bu şekilde ortaya çıkar, işaretleriz. Peki ne demiş bize? Ceyda'nın 5 numaralı dairede kaldığını kabul edersek hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hemen silelim burayı. Bunu uygulayalım bu sefer. Ceyda 5 numaralı daireye gitsin. Yazalım buraya. Aşağıdaki odalardan herhangi birine Ayşe ya da Betül'ü yazabiliriz. Ayşe ya da Betül'ü buraya yazdık. Faruk ve Deniz'den birini istediğimiz yere yazabiliriz. Buraya C yazalım. 5 yazdık. Faruk'u 1'e yazalım. Deniz'i de yukarı yazalım. Gördüğünüz gibi. Peki yukarıya ne gelmek zorunda şimdi? Gökhan ve Hakan gelmek zorunda. Çünkü ikisinin aynı katta olması gerekiyor. Aşağıda ise tek bir oda boş kaldı. O zaman Ergin'i de buraya yazacağız. Şimdi bunlar arasından bir çıkarım yapalım. Faruk alt katta bir odada. Faruk altta da olabilir, üstte de olabilir. Biz böyle yerleştirdik ama tam tersi de olabilir. Yani Deniz aşağıda olabilirdi. O zaman bu kesin değil. Kesinlikle doğru olanı arıyoruz.
Deniz üst katta, Faruk için geçerli olan durumun aynısı geçerli burada. Faruk'la yer değiştirebilirler. Gökhan ve Hakan'ın odaları yan yanadır. Yan yana olmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluk yok. Deniz burada nereye gelebilirdi? 7'ye de gelebilirdi. Bu sefer ayrı olacaktı. Bu da kesin bir bilgi değildir. Ancak burada dikkat ederseniz Ergin alt katta bir odadadır. Evet, mecbur böyle bir durum çıkıyor ortaya. Çünkü yukarıya ikili birisi gidecek. Faruk ve Deniz'den birisi gidecek. Mecburen Ergin alt kata gitmek zorunda kalacak. Kesinlikle doğrudur seçeneğimiz D olacak. İşaretleyip diğer sorularımıza geçebiliriz. Geldik 8. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Aşağıdakilerin hangisinde özgürlüğüne düşkün olmayı anlatan bir söz yoktur? Burada özgürlük vurgulanacak. Biz de cümlelerde bunu arayacağız. Bir millet esir olacağına yansın yok olsun daha iyidir. Yani özgürlük bu kadar önemli. Yansın yok olsun diyecek kadar esir olmak buna tercih edilmiş. Dolayısıyla burada özgürlük vurgulanmıştır diyebiliriz. B'ye bakalım, kurdukları devlet uzun ömürlü olmadı. Az yaşadılar ama azat yaşadılar dediği zaman burada özgürlüğü yine görüyoruz arkadaşlar, vurgulanmış. Kurdu ne kadar beslerseniz besleyin onun gözü hep dağa bakar. Yani siz onun önüne ne kadar yiyecek koyarsanız koyun o hep dağa bakacak, özgür olduğu yere bakacak. Her ne kadar da her zaman istediği gibi yiyeceğe ulaşamasa bile burada da özgürlüğün vurgulandığını görebiliyoruz. Şunu asla unutma arkadaşım, yalnız taş duvar olmaz. Burada birlikten bahsediliyor. Özgürlük vurgulanmamış, cevabımız Denizli olacak. Açık bir soruydu. Diğer soruya geçeceğiz. Geldik 9. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Cümlesiyle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Babamlar tarladan geldi mi akşam yemeğimizi yerdik. Bakın burada bir sıkıntı var. Hemen bakalım. Mi'den sonra soru işareti kullanılması gerekir. Buradaki mi soru anlamı taşımıyor. Geldiği zaman akşam yemeğimizi yeriz anlamında. Geldiğinde, gelince anlamında yani. Mi kendinden önceki kelimeye bitişik yazılır, yazılmaz. Böyle bir kuralımız var bizim. Mi'den sonra virgül kullanılmaz çünkü zarf fiil anlamı katar. Evet, bu bir kuraldır arkadaşlar. Mi gelince anlamında kullanıldığında, zarf fiil anlamında kullanıldığında, görevinde kullanıldığında ya da öyle düşünelim. Arkasından virgül gelmez, bir kuraldır. Cevabımız kendini bu şekilde gösterir. Mi cümlede pekiştirme yapmak için kullanılmıştır. Pekiştirme yapmak için değil, zaman anlamı ifade etmek için kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. İşaretleyip diğer sorumuza geçebiliriz. Geldik 10. soruya, bakalım ne istemiş? Bu parçada ağır basan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ağır basan dediği için dikkat edeceğiz. Bir tane daha vardır ama ağır basanı istiyorum demektir bu. Öznel yargılar bilimsel gerçekleri değil, insanların duygularını ve zevklerini temel alır.
Nesnel yargılar ise bilimsel gerçekleri esas alır. Burada tanım yapıyor gibi gözükse de aslında mesele karşılaştırmadır. Şöyle düşünün, açıklama yapmak için de tanımlama yapılabilir. Tanımlama merkezli olarak düşünmeyin o yüzden bunu. Örneğin deniz seviyesinde suyun kaynama sıcaklığı 100 santigrattır. Sayısal veriler var burada. Sayısal veri var daha doğrusu. Bu bilimsel bir gerçektir ama siz deniz kenarında kaynayan bu suyla demlenen çayın bir dağ yürüyüşü esnasında demlenen çaydan daha lezzetli olduğunu söylüyorsanız bu bir zevk meselesi olmuştur. Bakın burada yine karşılaştırma var. Burada tanımlamayı görseniz de aslında meselenin ikisi arasındaki karşılaştırma olduğunu anlayabilmekteyiz. Benzetme yok. Sayısal veri var ama zaten bir tane var gördüğünüz gibi. Tanımlama olarak değerlendirebilirsiniz bu cümleleri ama bunun yapılmasının sebebi bile aslında bu karşılaştırmayı belirginleştirmektir. Dolayısıyla bunu da eleyebiliriz. Ağır basan düşünce burada karşılaştırmadır diyebiliriz ve diğer soruya geçeriz. Geldik 11. soruya, bakalım ne istemiş? Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları adlı şiirinden alınan bu cümlenin ögelerinin sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şiir olduğu için devrik cümle olma ihtimalini unutmayalım. Hemen bakalım. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya ulu kışla yolundan Orta Anadolu'ya dediğinde yargının gidiyorum üzerinde olduğunu görüyoruz. Kim gidiyor? Ben gidiyorum. Dolayısıyla öznedir ama cümlenin içerisinde yer almıyor, göstermeyeceğiz. Peki nasıl gidiyor? Bakalım. Gurbeti gönlümde duya duya demiş. Yani zarf tamlayıcısı olacak. Nereden? Ulu Kışla yolundan, bu dolaylı tümlecimiz ya da yer tamlayıcımız, şöyle gösterelim, ikisi de olabilir. Diğeri ne olacak? Nereye? Orta Anadolu'ya, yine yer tamlayıcısı olarak karşımızda. Cümlenin ögelerini bulduk. Seçenekte bu sıralanışı gördüğümüz anda cevabı bulmuş oluruz. Hemen bakalım. Yüklem, zarf tamlayıcısı, yer tamlayıcısı, yer tamlayıcısı bizim bulduğumuz gibi karşımızda, cevabımız o yüzden Adana olacak. Diğerine baktığımız zaman yüklem, yer tamlayıcısı demiş ama zarf tamlayıcısı gelecek. Yüklem nesne demiş, nesne yok zaten. Yüklem özne demiş, özne de yoktu. Netleştirmiş olduk, kontrolümüzde yaptık. Diğer soruya geçebiliriz. Geldik 12. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bir kelime hem sıfat fiil hem de eylem olarak kullanılmıştır? Kelime ortak olacak. O kelime hem sıfat fiil görevinde hem de eylem olarak kullanılmış olacak. Eylem olarak kullanılması demek çekimlenmesi demek diye düşünebiliriz. Hemen arayalım. Sıfat fiilleri bulalım. Bulduğumuz yerde cümlede onun eylem olarak kullanıp kullanılmadığını kontrol edelim. Kışlık yakacak diye ayırdığımız odunlar derken yakacak odun gördüğünüz gibi burada bunun sıfatıdır. Aynı zamanda da sıfat fiildir gördüğünüz gibi. Burada yakmak eylemini bulduk. Yani sıfat fiil var. Bakalım bu çekimlenmiş olarak kullanılmış mı? Şimdiden yakacakmış dediğinde yakmak eyleminin kip ekleri alarak çekimlendiğini, yani eylem olarak kullanıldığını görüyoruz. Kelimemiz hem sıfat fiil olarak kullanılmış hem de çekimlenerek eylem görevinde kullanılmış. Cevabımızı da bulmuş oluruz.
Diğerleri neden olmaz ona da bakalım. Senin gibi yüreği güzel insanların yaptığı her iş güzeldir. Sıfat fiili bulduk ama çekimlenmiş halini bulamadığımız için, hatta aynı kelimeyi bir daha göremediğimiz için bunu eleriz. Bana göre yazmak demek isim fiilleri görüyoruz. Toplumun her kesimi için yazmaktır. Sıfat fiil yok burada. Geçiyoruz burayı. D'ye bakalım. Yüreği yanık halk ozanının yüzü de yüreği gibi yanıktı dediğinde sıfat fiili göremediğimiz için bunu da eleriz. Cevabımızın Adana olduğunu netleştirir. Diğer sorumuza geçeriz. Geldik 13. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Buna göre hangisinde yanlış eşleştirme söz konusudur? Neyle ilgili? Zarf fiillerin cümlelere kattığı anlamlar yay ayraç içinde verilmiştir diyor. Durum, zaman, koşul, sebep var. Hemen bakalım. Bir aile büyüğümüz yanımıza geldiğinde ayağa kalkmalıyız. Burada dikkat edeceğiniz mesele zaman anlamı bildiren sözcükler varsa zarf fiilin üzerinde olması gerektiğini unutmayacağız bunun. Zaman anlamı bildiren ya da durum bildiren kelimeler değil, biz zarf fiilleri arıyoruz. Hatırlatalım. Zaman demiş, baktığımız zaman kalkmalıyız. Ne zaman ayağa kalkmalıyız? Bir aile büyüğümüz yanımıza geldiğinde dığında diğindeyi görüyoruz. Burada zaman anlamı kattığı için eşleştirme doğrudur. Durum var mı burada? Gözlerimin içine bakarak konuşmasına devam etti. Nasıl devam etti? Gözlerimin içine bakarak burada durum zarfını görmekteyiz. Koşul anlamı var mı burada? Bahçeden hızlıca içeri girip odasına çıktı. Nasıl çıktı? Bahçeden hızlıca girip dediğinde durum anlamını görmekteyiz. Koşul anlamı yoktur. Dolayısıyla yanlış eşleştirme vardır. Cevabı bulmuş oluruz. Peki D'de ne diyor? Bu işlerden anlamadığından hemen iflas etmiş. Sebep var mı burada? Neden iflas etmiş? Bu işlerden anlamadığından gördüğün gibi sebep anlamı katmış. Hemen dediği zaman dikkat edeceksin. Ne zaman iflas etmiş? Hemen burada zarf tümleci zaman anlamı katmış olabilir. Ama zarf tümleci bir zarf fiil değil burada. Buna dikkat edin. Biraz önce bahsettiğimiz buydu. Kelimelerle zarf fiilleri böyle durumlarda, bu sorularda karıştırmayın diyelim ve gelelim 14. soruya. 14. soruya bakalım bizden ne istemiş? Buna göre bu ilimize ait hava sıcaklığı tahminini gösteren grafik hangisidir? Öncülü bir okuyalım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne ait genel A adresinde bir ilimize ait hava sıcaklıklarına ilişkin tahminler aşağıda gösterilmiştir. Hemen bakıyoruz. En düşük ve en yüksek. Mutlaka grafikte bunları işaret eden renkleri kontrol etmeliyiz. En düşük mavi ile gösterilmiş, en yüksek sarı ile gösterilmiş. Gördüğünüz gibi sarı ya da turuncu ne renkse artık. Hemen bakalım. Birinci gün yani pazartesi en düşük 17, en yüksek 33. Hemen bakıyoruz. Burada 10 ve 15 arasında gördüğümüz için A'yı eliyoruz. B'ye baktığımızda 17 olabilir. Bu da 33 olabilir. Bunu bırakıyoruz. Burada bakın 15 ve 15'in altına yakın olduğu için C'yi de eliyoruz. İki seçenekten kurtulduk. Buraya baktığımızda aynı şeyi görebiliyoruz. Yani 15'in üstü 15 ile 20 arası 30-33 direkt yazmadığı için yakın olanları bırakacağız.
Diğerine bakalım hemen ikinci güne. 18 ve 32 olacak. Aslında bir önceki güne yakın olması lazım. Bunu nerede göreceğiz? Hemen bakalım buraya. Baktığımız zaman burada 25'e yakın görmekteyiz bunu. Ama ne olması lazımdı? 32, yani bir önceki güne yakın olması gerekirken bunu da eleyebileceğimiz buradan çıkmış oluyor. Cevap olarak sadece B seçeneği kalıyor karşımızda. Biz de işaretleyip diğer sorularımıza devam edebiliriz. Geldik 15. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Yukarıdaki dörtlükte kullanılan söz sanatları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sırasıyla dememiş. O yüzden sanatların hepsini bulmamız lazım. Sırasıyla deseydi eleyerek bir iki tanesini bularak cevaba ulaşabilirdik. Annesini bekleyen bir bebek gibi bekledim seni derken burada gibiyi gördük. Benzetmeyi de görmüş oluyoruz. Susamış toprağın yağmuru özlediği gibi özledim seni. Yağmuru özlemesi kişileştirme olarak karşımızda duruyor burada. Susamış da diyebiliriz. Kişileştirme var ama kötü günlerde bile seninle geçen iyi günleri düşünerek dediğinde kötü ve iyi arasında tezat, zıtlık ya da karşıtlık olarak değerlendirebileceğimiz bir sanat var. Hemen buraya yazalım onu. İsim olarak farklı olabilir, şaşırmayalım. Atlattım bu zor günleri, dünya gözüyle görebildim seni demiş. Hemen aşağıda benzetme, kişileştirme ve tezatı arayalım. Kişileştirme, abartma, karşıtlık, konuşturma, abartma, kişileştirme, benzetme, kişileştirme, karşıtlık karşımızda Ceyhan'da. Diğerine de bakalım. Konuşturma, benzetme, konuşturma yok zaten. Cevabımızın C olduğunu netleştirir. Diğer sorumuza geçeriz. Geldik 16. soruya, bakalım ne istemiş? Yukarıda verilen cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturulmak istenirse hangi sözcük ortaya çıkar? Sözcüğe çok takılmayalım. Sıralama önemli. Elemeyi de kullanacağız burada. İlk harfi bulduktan sonra aslında birkaç seçenekten kurtulabiliriz. Gördüğünüz gibi iki tane K ile başlayan var. Bir T, bir A ile başlayan var. Eleme yoluna gidersek birkaç seçenekten kurtulma ihtimalimiz var. Hemen başlayalım. Yapacağımız ilk iş giriş cümlesini bulmak olacak. Dolayısıyla bağlantı ifadeleriyle, geçiş ifadeleriyle başlayan cümleleri eleyeceğiz. Onlar giriş cümlesi olamaz. Detaylı incelemenin ardından bir dakika, neyi inceliyoruz daha söylenmedi. Dolayısıyla bunu bir kenara bırakalım. Araştırma sonucunda sonuca geldi. Daha başlamadık biz. 4 yıl önce dedi. Daha bugünü bilmiyoruz ki. 4 yılı da bırakalım. Konya'nın Çumra ilçesine bağlı Türkmen Karahüyük'te M.Ö. 9. ve 7. yüzyıllar arasında var olduğu düşünülen bir krallığa ait izler bulundu. Başlangıç cümlesi olmaya çok uygun. Yani ilk harfimiz K olacak. O zaman B'yi eleriz, C'yi de eleriz. Peki burada bir püf noktası daha çıktı ortaya. İkinci cümleyi bulursak cevabı da bulmuş olacağız demektir. O zaman I mı olacak, A mı olacak? Ona karar vermemiz lazım. Ona karar verdiğimizde cevap ortaya çıkacak. A'ya bakalım. Bulundu diyor. Detaylı incelemenin ardından Frig kralını yenen kişinin Kral Hartapu olduğu. Dikkat, yenen kişi diyor. Daha yeni bulundu. Kimin kimi yendiği ile alakalı bir durum yok. Dolayısıyla A gelemez. I gelebilir mi ona bakalım ki I gelecektir zaten.
Başka seçenek yok çünkü. 4 yıl önce Konyalı bir çiftçinin sulama kanalında üzerinde farklı şekiller olan bir taş parçası bulmasının ardından, bak bulundu. Neyle bulunuyor? Bunun ardından bulunmuş, yani çiftçi bulmuş, bunu açıklamasını yaptığı için olabilir. Ardından Chicago, Oxford ve Çukurova Üniversiteleri ile Ankara'daki İngiliz Enstitüsü ortak bir araştırmaya başladı. Bulundu ve araştırma başladı. Arkasından I gelebilir. Dolayısıyla A'yı da eliyoruz. Cevabımızın D olduğunu buluyoruz. Diğer iki cümleyi okumadan sonuca ulaşabiliriz. İşaretler. Diğer sorumuza geçelim. Geldik 17. soruya, bakalım ne istemiş? Metehan'ın altı çizili cümlelerle Türk milletine vermek istediği mesaj nedir? Altı çizili cümleyi okuyalım. Güneş bayrağımız olsun, gökyüzü çadırımız olsun. Açık bir ifade olduğu için ya da çıkarımımızı yapabilecek kadar yeterli yargı bulunduğu için önceki cümlelere bakmaya gerek yok. Güneş bayrağımız olsun, gökyüzü çadırımız olsun derken ne anlatılmıştır? Güneşin bayrak olması demek, bayrağın dalgalandığı her yer vatan olarak düşünüldüğünde güneş dünyanın her yerine doğar. Dolayısıyla her yeri vatan edinin. Gökyüzü çadırımız olsun, tamamı bizim olsun manasındadır bu da. Dolayısıyla cihan hakimiyeti eğer biliyorsanız mana olarak, kavram olarak bu kavram kullanılır. Anlatılmak istenen budur ama bunu buradaki cümleden de çıkarabiliriz. Her zaman göçebe bir hayat tarzı yaşamalıyız. Geçelim bunu. Tüm dünyaya hakim olmalı. Bayrak güneş olduğu için dünyanın her yerinde dalgalandığı için hakimiyet altına almak demektir bu. Ve her yeri Türk vatanı yapmalıyız derken gökyüzü çadırımız olsun dediğinde çadırımızı kurduğumuz yer olarak bütün dünyayı görmeliyiz. Yani vatanı orası olarak görmeliyiz anlamını çıkarabiliriz. Cevabımızı bulmuş oluruz ama diğerlerine de bakalım. Dünyadaki bütün milletlere her zaman yardım etmeliyiz. Geçelim. Vatanımızı savunmak için her türlü fedakarlığı göstermeliyiz. Bunu da geçebiliriz. Bu cümlelerle anlatılmak istenenin B seçeneğinde olduğu açıktır. İşaretler. Diğer sorularımıza geçeriz. Geldik 18. soruya, bakalım ne istemiş? Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı örneklendiren bir metindir? Bakalım açıklamamızda ne var? Fıkra demiş. Fıkra arayacağız demektir bu şıklarda. Gazete ya da dergilerde yayımlanan, belgelendirme ve kanıtlama gereği duyulmadan günlük olayları, ülke sorunlarını veya yazarın bir konu hakkındaki görüşlerini çeşitli yönlerden inceleyen ve yorumlayan kısa yazılardır demiş. Hemen bakalım. Küresel bir salgınla karşı karşıyayız derken güncel olayı görüyoruz. Koronavirüs tehlikesi bütün dünyayı alarma geçirmiş durumda. Hastalığın daha fazla yayılmaması için halkın yöneticilerimizin uyarılarını yerine getirmekten başka çaresi yok derken kendi fikrini değerlendirebiliriz burada. Çaresi yoktan bunu çıkarabiliriz. Evde kal, bulaşma, bulaştırma kuralı önemli. Devlet facianın tedbirlerini almaya çalışıyor derken bunun güncel olaylar ve kanıtlama zorunluluğu yok gördüğünüz gibi. Kendi fikirlerini ya da olduğu gibi olanı gördüğünü anlattığı bir yazı olarak değerlendirebiliriz bunu ki kendi fikirleri de var işin içerisinde. Cevabı bulmuş oluruz. Diğerleri neden olmaz, onlara bakalım. Çocuğunuzun güzel ahlaklı biri olmasını ister misiniz sorusuna Tabii ki bütün anne babalar evet derler. Ben de hemen ikinci sorumu sorarım onlara. Peki siz çocuğunuzun olmasını istediğiniz gibi güzel ahlaklı mısınız? Çünkü her ideal insan öncelikle bir anne ve babanın eseridir. Hiçbir güzellik durduk yere ortaya çıkmaz. Siz nasıl insansanız çocuklarınız da öyle olur derken karşılıklı konuşma havasını görüyoruz. Hatta soru sormayı da görebiliriz. Bunu söyleşi olarak değerlendirebiliriz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu bizim aradığımız fıkra değil. C'ye bakalım. Ülkemizde kitap okuma oranını arttırmak için yapılan çalışmalar olumlu sonuç vermektedir. Bir araştırma şirketinin 2008 yılında yaptığı ankette katılımcıların %70'i net bir şekilde kitap okumadığını belirtirken yeni araştırmalarda bu oran %36'ya düşmüş durumda. Son 3 ayda en az bir kitap okuduğunu belirtenlerin oranının ise %30'dan %64'e çıktığı görülüyor derken gördüğünüz gibi burada kanıtlama gereği duyulmuş. Zaten buradan bile bunu ne yaparız? Eleyebiliriz. Makaleden alınmış bir bölüm olarak değerlendirilebilir bu. Bu zenginlik insan elinin tarihinden geliyor. İnsan daha kafasıyla düşünmezken elleriyle düşünmüş, gönlü türlü duygularla çalkalanmazken daha ellerle duymuştur. İnsan elinin değmediği bir dünyanın ne olabileceğini düşünmek bile insana ağırlık veriyor derken denemeden bir alıntı olarak değerlendirebiliriz bunu. Cevabımız zaten Adana olarak bulmuştuk. Netleştirmiş olduk bu şekilde ve bu bölümü de bitiriyoruz bu soruyla. Umarım sizin için faydalı bir ders, faydalı bir video olmuştur. Yeni derslerimizde, videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayalım.